Merhaba sevgili takipçilerim, dostlarım, akrabalarım. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Bu Ramazan'ın arefesinde bir soru bir cevapla karşınızdayım. Yüzük hangi parmaklara takılır, hangi parmaklara takılmaz? Arkadaşlar, sünnet olan, Peygamber Efendimizin uygulamış olduğu güzel olan şey serçe parmağına yüzük takmaktır. Ancak diğer parmaklara da takıldığı söyleniyor. Bununla birlikte bir rivayete göre işaret ve orta parmağı da takmanın uygun olmadığı ifade ediliyor. Orta ve işaret parmağı takıldığında cin ve benzeri mahlukatın onun cezbedici özelliğinden dolayı musallat olma ihtimali üzerinde durulmuştur. Bilginize videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.